Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir videomuz arkadaşlar. Yani uzun zamandır video atmadım. Neden? Ben de bilmiyorum. Gerçi biliyorum. Çünkü ekran kaydı benim uygulamam vardı. O da e, Bismillah. O da arkadaşlar telefonu çok fazla kastırıyordu. Yeni bir tane uygulama buldum. Bunda çok fazla kasmıyor. Ama birazcık ee, nasıl desem erken, yani birazcık geç oyun açılıyor ama olsun. Sonuçta yirmi M S alıyor muyum? Alıyorum. Ama inşallah e, güzel bir video çıkarabilirim. O zaman hep beraber maça geçelim. Bu arada arkadaşlar mesela yani şimdi kasıyor ya.
I got the triple elimination medal.
Bak şimdi kasmamaya başlıyor. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar size tekrar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, ben bu arada daha demin As'a geçtim. As'a geçmeme kırk iki, kırk iki puan almam gerekiyordu. Ben de kırk iki puan aldım. Şu anda as birim ve sıfır puanım var. Yani bir eksi bile yesem tekrar taca düşüyorum. Arkadaşlar bölgeye atladık şimdi. Adam var. Nerede? Gel lan buraya. Tamam. Yine bir on beş kilo alayım, alsam yeter bu maçta. Çok iyi oynadığımı söyleyemem. Çok da kötü oynamıyorum ama. Beni görüyor mu? Aha gördü. Kaç. Ağla. Ağla kanki. Lan gidiyordum. Esselam okunuyordu ya. Tamam, bunu at. Bunu at. Tamam. Şimdi bir tane kit basalım.
Marked a location.
Sadece çanta kaldı şimdilik. Aha. Bir kişi kalmış bölgede. Bu arada adam iyiydi. Ama biraz bot gibiydi ya. Diyelim şöyle.
Toplamışlar mı ya? Neyse, bir yelek aldık sonuçta. Bir şeyler aldım. Bakayım şimdi nereden gideceğim. Oo. Lan nasıl buradan gidemiyorum ya? Adam var. Nerede? Neredesin abi? Abi bir tane mermi at artık. Öleceğim. E sen de öl artık. Ha. Gördüm. Aa, iki tane bot. Sakin. O bomba atıyor. Lan bomba şurada. Sis atmış. Ya heh, heh, gösterdim.
Marked a location.
Lan kilimi çaldı. Nerede? Neredesin lan? Aa, şurada. Değil mi? Buradan duydum ben. Şuradan. Ha şurada. Oğlum ben seni buradan nasıl vuracağım? Ha, altı x var. Hep altı x'in hassasiyet ayarları bozulmuştu. Teklide vuracağım. Tam piklemiştim ya. Aha bir tane yedi. Aha. Hadi eyvallah. Sen benim kilimi alırsan ben de senin kilini alırım. Red zone düşmese keşke.
Şuna da hemen üç x takalım. Kanki zıplıyor mu? Ne yapıyor? Nerede bu? Abi bende bir körlük mü var? Şimdi bu adam iyi çıkar falan beni vurur. Ben şuradan canımı basayım. Ama alan geliyor. Neyse ya. Ha, gördüm tamam. Bay bay kanki. M dördün mermisi bitti. Sonunda arabayı buldum. Nereden geldi adam? Ha şurada. Bay bay Kings. Gitti bak, senin ölüm vaktin bayağı gelmiş ya. Bak şurada mısın? Ha, dört x tak. Oo selam kanki. Kanka kilini çalabilir miyim? Bir tık kör oldum. Çalamadım. O zaman biz önceki adama yaptığım travma gibi sana da bir tane travma yapmamız gerek. Senin yine ruhunu çalacağım. Sen ölene kadar ananı avradını, bu ne? Soldan da araba geliyor. Şunu almam gerek. Ananı üç x çıkar. Aha burada adam varmış önümde. Bu da gitti. Solda da adam var bir tane daha. Sen git. Kanki yapma ya. Nerede?
Marked a location.
Yok orada değil, yanlışlıkla oldu.
Marked a location.
Ha gördüm seni Pikachu. Bak o bomba.
Böyle atılır, haberin olsun. Bak onu geç, şimdi öleceksin sen. Bir tık az mı gitti? Yok lan. Lan dur bir kalkaydı. Neyse ya, olmadı. Eksi vermez. otuz beş artı verdi. İyidir. Altıncı olduk. Güzel maçtı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.